علیکم دوستای عزیز، امروز شما خاطر Prison Escape بازی میکنیم. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Prison Escape oynuyoruz. Yani hırsızı zindandan kurtaracağız. Kaçış oyunu. Hadi bakalım başlayalım. Banka soyuyorken yakalanmış bizimki. Ve şu anda hapiste. Onu anlamadım da bunda neden sihirbaz şeyi var kardeşim?
Bilmem.
Ne yapsak? Tepe göz dalsak mı?
Bence şu tuğla olanı bas.
Bence tepe göz dalak. Her şey dolmakla olur. Ah, kırarsın aslanım. Oh.
Şu tuğla şeyini falan dedim sana.
Bence çok mantıksız bir şeydi. Kardeşim neden söylüyorsun ya?
Ben mi dedim ya?
Kafa göz dalmak hiç olur mu?
Sen dedin ama.
Senin de dediğin işte bu kadar olur.
Ya. O zaman yumruk vuracağız.
Çok kötü sırıtıyor bakın. Çok kötü sırıtıyor. Evet. Ah.
Ya hak. Ya hak. Ya hak.
Ve kafa daha sert.
Bence tuğla daha mantıklı.
İleri.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bence buna evet ya, et atalım.
Et. Et at.
Ama et yemeyecek kesin. Onu yiyecek. Bize saldıracak. Kemik olsaydı keşke, ben sana demiştim.
Eti atmadı ki. Adamın yanına attı. Uzağa atacaktı.
<laughs> Islık çalarak bile gidiyor sanmaz.
Şimdi bizim
Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Eğer 5 like gelirse bunun devamı gelecek. İkinci bölümü. Evet devam edelim.
reklamları çok kötü ya.
Hemen reklama geçiyorum.
Pizza mı?
Bekliyoruz. Bekliyoruz hadi. Evet devam edelim. Şu anda çok garip şeyler oluyor.
Kaçtık oradayız. Bence
Merdiven çok saçma bir şey yani.
tahta olabilir.
Tahta kırılır. İp de yırtılır. Merdiven. Ne dedim? Ne dedim? Oyuna alışıyoruz ha.
Oyun sonradan saçma yerlere gidiyor galiba.
Sevdiğinizi like'larla anlayacağız. 5 like atarsanız bunu devamını çekeceğiz. Hemen şöyle. O iyi. Aferin sana. Oturuyor. Yeniden start oldu. Çok kötüymüş bu. Şu anda hapishanenin çamaşırhanesindeyiz. Ne yapacağız?
Bence arabaya gir. Arabaya gir.
Tamam, arabaya giriyoruz hadi. Aa, yok. Arabaya mı giriyor? Yoksa arabayı yürütüyor mu? Nasıl görmedi? Bu ne saçma şey?
<laughs> Şaka.
Araba tek başına gidiyor ve adam umursamıyor.
<laughs>
Evet, yine reklam. Reklamlardan sonra sizinle olacağız. Şu anda böyle bir yerdeyiz.
Tırmanma.
İyi de tırmanırsak şuralara takılırız. Elimizi koyarsak daha mı?
Atlarsak
Kapı var.
kapı.
Hadi bir şansımı deniyorum.
Atla.
Ha, kapı açık. Geçeyim. Gideyim. Bu ne? Ne oldu?
Elektrik çarptı. Adamın külü bile kalmadı be.
Toz boz oldu.
Ne dedim, üstünden atlasaydım.
Az önce adam toz buz oldu be. Allah Allah, ne yapsak?
Üzerinden atla.
Hadi bakalım. Ne olursa olsun bunu yapacağız.
Zaten bir kere öldük. Bir kere daha öleriz.
Sıkıntı yok.
Hadi Allah.
Uy.
Üf.
<laughs>
Adam çılgın. Biraz.
Jimnastikçiymiş. Vay vay. Evet. Reklamlar. Reklamlar.
Bu oyun hep reklamlarla oluşuyor. Hemen geçelim bu reklamı.
Of.
Don.
Kim? Tekme tokat saldırmak var. Adama telefon. Bu ne? Bir de şurada bir sigara var. Ne yapsak?
Sigara olmaz.
Aha, sen mi güçlüsün ben mi? Gel gel. Ne oldu?
Çiçek.
Ha, sen mi güçlüsün ben mi? Gel buraya. Oh.
Tak attı resmen. Yere çağırdı.
Ben onu yenerim onu. İkimiz de yenildik ama. İkimiz de yenildik.
Bak olmadı bu.
Sigara. Telefon da ne?
Telefon, evet. Telefon. Al telefon. Şimdi bunu beni de öldürecek.
Oo. Telefon her şeyin çaresi.
Orada polis ne yapsak?
Yüzü de kapalı zaten.
Işıkları ta ki kapatsak bu görür. Kumanda nerede onu görmedim. Televizyonu açamam. Ben de top atayım.
Tamam, bir dene top atmayı.
Hoppa. T, t, t.
Adam kendisi döndü. Adam arkaya bakıyormuş.
Evet.
O zaman git ışığı kapat.
Hemen gidiyormuş. Çarpacak şimdi bak.
Kumandayı dene.
Bence de ya. Evet. Topu yaptık olmadı. O zaman kumanda ışıkları kapatmamız nasıl olmadı? What? Bu ne?
Saçma. Bir kere orada masa vardı.
Evet, masa nereye kayboldu?
Çok saçma.
Bu kim? Bu ne?
Hafif. Beşinci gün.
Olmaz ki böyle. Hadi. Bu arada oyunun reklam dışında her şeyi, grafikleri falan çok iyi. Evet. Bir tane hapishaneler bölmesi var. Bir tane hastane bölmesi var. Bir tane de iksirler var.
Hastanede doktor var. O biraz şey. Profesörler var.
Şuraya gidelim. Vaa, okula girmişiz. Polisler bizi görecek.
Girdi. Bence doktora git. Çabuk. Doktorhaneye gel.
Ne? Kimse yok ki burada. Hemen bilgisayarlara ekle.
Hey. Haddir Allah.
Islık çalarak gidiyor. Rahat rahat kafamıza göre takılıyoruz hapishanede. Ama olmaz ya.
Adamın şanstan başka bir şey yok be.
Doktor. Hayalet mi olsak?
Bismillah.
Peki doktor.
Doktor doktoru bilir.
Bence sprey sıkalım. Ya doktor oluyormuş. Neden yanına gidiyorsun? Yanından geç. Aa, geber. Uyuttu. Kaçıyoruz kaçıyoruz abi kaçıyoruz. Başarılı, güzel.
Zaten doktoru şey yapsaydık doktor doktoru tanırdı zaten.
Hı. Ay ya fare ya.
Peynir vereceğiz işte.
Her şeyin yolu yemektir.
Fare.
Al.
Hadi git.
Hadi bizi rahat bırak.
Taş ya da yumruk vursaydın ne olacaktı biliyor musun?
Ne olacaktı?
O gidecekti, başka fareleri getirecekti.
Hı. Aa, diğer oyunda şey yapıyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter bence. Sence?
Yeter bence de.
Evet. Diğer videonun gelmesi için yani diğer bölümün lütfen 5 like atmayı unutmayın. Dostlar aziz videomu دوستتون da like partisinden subscribe ve zile kapatmayı فراموش نکنید. Görüşürüz.
Görüşürüz.